Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yine sizlerleyim. Bugün nasılsınız bakalım? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Yine güzel bir etkinlik ile karşınızdayım. Şimdi etkinliğimize geçiyoruz. Etkinliğimizde sağında, solunda, önünde, arkasında oyun oynayacağız. Şimdi etkinliğimize geçiyoruz. Benim sarı elmam kabımın neresinde? Sağında. Peki kırmızı elmam neresinde? Solunda. Peki portakalım kabımın neresinde? Arkasında. Peki yeşil elmam neresinde? Önünde. Evet, etkinliğimiz böyle. Sizden de evde ailenizden yardım alarak bana meyvelerimizin sağında, solunda, önünde mi, arkasında mı? Bunu göstermenizi istiyorum.